Bu video bu kitap üzerine olacak gibi duruyor. Düzenli olarak bıraktığımızda özgür bir ruh halinde kalmak mümkündür. Duygular gelir ve giderler. Nihayet duyguların sizi tanımlamadığını, sizin aslında o duyguları gözlemleyen kişi olduğunuzu fark edersiniz. Duygularınızla özleşmeyi bırakırsınız. İçinizdeki duyguları sadece tanığı olduğunuzu fark ettikçe daha yüksek bir bilinç düzeyine gelirsiniz. Şimdi fark ettim ki bu benim hayatım boyunca kullandığım mekanizmanın tam tersi. Ve ben başından beri her şeyi yanlış yapıyormuşum. <laughs> Bu aralar kurduğum bir cümle var. Benim beynim böyle çalışıyor ve bu cümleyi atmaya karar verdim. Gerçekten beni kısıtlıyor bu cümle. Şu an mesela yine kendimi anlama üzerine yaptığım analiz yine mi bırakamamak oluyor acaba? Kendimi tanımıyorum. Bu kadar içime dönüp işte her şeyi analiz ede ede düşüncelerin kölesi haline geldim sanırım. Her neyse. Bu videonun içeriği bırakmak. Yani bu kitabı ben gerçekleştirmeye çalışacağım. Ne kadar sürecek bu yolculuk? Bir yolculuk mu olacak? Sadece bir kısa süreli bir deneyim mi? Ona da emin değilim. Bu sürecin en zor kısmı şu ana kadar kullandığım metodun yanlış olduğunu ilk olarak sindirmek, ikinci olarak bunu bırakmak ya da belki tam tersi bırakırken de bunun yanlış olduğunu da sindirebilirim. Yani şu ana kadar ben duygularımın beni tanımlamasına izin veren, beni kontrol etmesine izin veren diferansiyel psikolojide, nevrotik olarak Big Five'da nevrotik düzeyi çok yüksek bir yapıdaydım. Diferansiyel psikolojinin de zaten bu kısmına hiç katılmıyorum yani. Yani nevrotik diye sınıflandırmak nedir Allah'ım ya Rabbim. Tamam, kişilik diye bir şey var ama kişilik tamamen düşünce. Düşünce de bizi biz yapan bir şey değil. O yüzden kişiliğimiz olmuyor aslında. Yani kişilik tamamen yapay bir persona. Şöyle aslında persona dışarıya yansıttığımız, görünmek istediğimiz ve bulunduğumuz ortama ve kişiye göre değişen karakterimiz. Kişilik diye bahsettiğimiz şey de bizim özümüzün üstüne bir maske takarak kendimize göstermeye çalıştığımız ya da kendimizin görmeye alıştığı ya da görmek istediğimiz kişilik. Yani aslında tam olarak biz olmuyor bence. Ben burada kalıyordum. Evet, özü bulmaya çalışıyorum ama düşünceler aslında beni ben yapan şey değilmiş. Şu an bunu <laughs> yeni öğreniyorum. O yüzden benim her zaman amacım özüme dönmek olduğu için ki burada şu cümleyi spesifik olarak kurduğumu hatırlıyorum. Benim en büyük sorunum değişebileceğime inanmamak. Kendimi tanımladığım şeylere çok tutunuyorum. Değişmek istiyorum ama o kadar onu özümsüyorum ki kendimi tanımladığım özellikle negatif tarafımı bu aralar. Onları yanlış yöntemlerle atmaya çalışıyorum. Zen olmaya çalışacağım. Bedenime döneceğim yoga yaparak.
Meditasyon hiç yapamıyorum. Meditasyon <laughs> da gelişmek istiyorum. Müziği kontrol edebilir miyim emin değilim. Ya çok düşük hem sözsel olarak hem enerjisel olarak, yani gerçekten frekans olarak düşük şarkıları dinliyorum. Bu da bırakmakta çok zorlandığım bir şey. Videonun içeriğinin bu olacağını size vaat ediyorum. Ama sonuçlarından ben sorumlu değilim. Soyada gibi konuştum. Bu arada şey konusunda da kendime gurur duyuyorum. Gerçekten 4 podcast bölümüm var şu ana kadar ve bir de YouTube bölümü attım yeni. Ve YouTube'a geri dönmüş olmak beni çok mutlu ediyor. Şu an yalan söyledim. Mutlu hissetmedim. <laughs> Mutlu olmak istiyorum. Pozitif duyguları hissedemediğim için uzun süre ama niye hissedemiyorum? <laughs> Neyse, şu konuya geri dönüyorduk. Kitabın 31. sayfasında duygular ve zihinsel mekanizmalardan bahsediyor. Duygularla ilişki kurma biçimimiz 3 şekilde olur. Bastırmak, ifade etmek ve kaçmak. Bu noktada bastırma ve baskılama diye ikiye ayırıyor. Baskılama bilinçli, bastırma da bilinçsiz diyor. Bunun İngilizcesi daha mantıklı büyük ihtimal. Burada anlayamadığım nokta bastırmayla kaçmanın farkı. Yani sonuçta kaçarken bastırmış oluyoruz. Ya kaçmayı üçüncü madde olarak şeyden bahsediyor. Hani duygularla başa çıkma mekanizması olarak kaçmanın ne kadar yaygın bir şey olduğundan bahsediyor. Burada tüm şu örnekleri veriyor. İşte bitmek bilmeyen sosyalleşmeler, konuşmalar, mesajlaşmalar, okumalar, müzik dinlemeler, çalışmalar, seyahatler. Ya mesela sonuçta işkoliklik de bir kaçma. Ya da habire bir yerden bir yere gitmek. Ya kendine kalamamak aslında. İlaç içmeler, madde bağımlılıkları, çevre gezileri, alışverişler, aşırı yemeler, kumar, sinemaya gitmeler, kokteyl partileri falan filan. Bunlar hep kaçma. Bastırmadan bahsederken de aslında fiziksel olarak bunun ortaya çıkmasından bahsediyor. Baş ağrıları, kramplar, adet düzensizliği, uykusuzluk, yüksek tansiyon, alerjiler. İnkar ve yansıtma tekniğinden bahsediyor. Baskılama ve bastırma konusunda yansıtmanın ne kadar yaygın o bir teknik olduğundan. Ve ben bunu hani çözdüğüm için <laughs> çok mutluyum. Her şeyde yansıtma yaptığımızı fark ettiğimiz anda dünyamız değişiyor gerçekten. Ben kendi içimde kabul etmekten kaçtığım, o bastırdığım duyguyu başkasına yansıtıyorum. Ve hani ondan korktuğum için, kendim içimde yaşamaktan korktuğum için başkasının yaşadığı bir olayı kendime göre o duygu üzerinden şekillendirerek o duyguyu bir şekilde yaşamam için kendime bir alan yaratmış oluyorum. Yansıtma bu oluyor aslında. Yani
Bu duyguyu yaşamak yerine onu dış dünyaya ya da çevremizdekilere yansıtırız. O deneyim sanki onlara aitmiş gibi davranırız. Sonra onları düşman ilan ederiz ve zihnimiz de bu yansımamızı haklı çıkaracak ve pekiştirecek şeyler arar ve bulur.
Aslında kendimiz o duyguyla ve düşünceyle düşman olduğumuz için insanları düşman yapmak, yani içimizdeki şeyle başa çıkmak zor olduğu için dışsal bir şeye onu aktarıp dışsal olarak başa çıkabilmek ya da ondan hep nefret edebilmek, ondan kaçmak çok daha şey geliyor. Sonuçta o insanmış gibi problemimiz daha kolay geliyor. Her şeyle içimizle yaşasak zaten dünyada olmazdık. <laughs> Belki de dünyanın olayı budur. Mesela hüzün hiç bastırdığım bir duygu değil. O yüzden daha çok beni ele geçirebiliyormuş gibi hissediyorum. Kaçmadığım için daha çok kendimi tanımadığım için. Mesela öfke ya da kıskançlık, bunlar bastırabileceğim ya da kaçabileceğim duygular olduğu için şu an onu somut bir şekilde görebiliyorum gibi ama şu an mesela böyle bir hüzün hissedince, mesela yorum yapmamam lazım şu anda. Hüzün hissedince benmişim gibi geliyor. O yüzden neden onu nötrlemeye çalışayım ki gibi geliyor. Neyse deneyelim bakalım. Ne üzüldüğümü bile unuttum <laughs> aslında şu anda. Benim nevrotiklik. İkinci noktaya burada değinmeden geçemeyeceğim. İfade etme yöntemi, hani duygularımızı ifade edersek boşalır ve çözümlenir ve o artık içimizde kalmaz gibi hani düşünüyoruz. Ama ne kadar öyle olmadığından bahsediyor. İfade etme. Bu mekanizma ile duygular ifade edilir. Bu sözlü olarak olabildiği gibi beden diliyle ya da bitmek bilmeyen grup gösterileri ve eylemleri aracılığıyla da olabilir. Olumsuz duyguların ifade edilmesi içeride bastırılan duyguların ufak bir miktarının dışarı vurulmasını sağlar ki içeride kalan kısmı bastırılmaya devam edilebilsin. Bu nokta çok önemli. Çünkü toplumdaki pek çok insan duygularını özgürce ifade ettiğinde o duygularından kurtulacağına inanıyor. Aslında bunun tam aksi geçerlidir. Bir duygunun ifade edilmesi onun çoğalmasına ve daha çok enerji kazanmasına neden olur. Ayrıca bir duygunun ifade edilmesi geride kalan kısmının bastırılmaya devam edilmesine ve farkındalık alanı dışında kalmasına neden olur. Bu kısmın sonunda da diyor ki bundan çok daha iyi bir alternatif kendi duygularımızın sorumluluğunu almak ve onları nötrleştirmektir. Böylece ifade edilmek için geriye yalnızca olumlu duygular kalır.
Bu kısım bana biraz toksik geldi açıkçası. Çünkü hani neden sadece pozitif duygularla kalalım gibi geliyor bir nebze. Hani ne kadar spiritüalizm olarak algılayabilsem de çok böyle biraz şey geldi. Duygularımızın sorumluluğunu almak okey ama nötrleştirmek de biraz şey gibi geliyor. Biraz bastırma gibi geliyor. Tam bunu anlayamadım sanırım. Böylece ifade edilmek için geriye yalnızca olumlu duygular kalır. O zaman niye
pozitifleri de nötrleştirmiyoruz duygular bu kadar kötüyse?
Ya burada çünkü duygular şey gibi, hayatta kalmamızı sağlayacak bir kontrol mekanizması. Yani ölüm korkusunun en temelinde ölüm korkusu var. Ne kadar saçma gözükse bile sosyal anksiyete ya da ne olabilir? Hayvanlardan, işte kedi köpekten korkma, işte ona o fobisi, köpek fobisi. Onun gibi herhangi bir şey olabilir. Tüm bu etkenlerin aslında bizim hayatta kalma mekanizmamız. Gerçekçi olmasa bile aslında öyle yani. Bize öldürecek gibi hissediyoruz yani. Ama biz sonuç olarak kötü duyguları sevmememizin, kötü duyguların negatif olmasının nedeni, yani eksi aslında dışarı atılması gerektiği için. Yani gerçekten içimizde durmaması gerektiği için olması lazım diye düşünüyorum. Çünkü her insan mutlu olmak ister. Yani mutlu olmak isteği bir şey gibi geliyor bana. Temel olarak sonuçta pozitif duygular yaymak istiyoruz gibi bir şey. O yüzden belki de gerçekten hedef pozitif duygular hissetmek mi? Ve negatifleri atmak mı? Negatifler gerçek değil acaba? Biraz öyle sanırım. Negatif duygular gerçek değil aslında. Evet, negatif duygular gerçek değil. Onlar hayatta kalma mekanizması. Pozitif duygular da bizi potansiyelimize götüren şey. Thank you. Negatif duygular. <laughs> Negatif duygular gerçek değil. Zihnin duygunun üstüne inşa ettiği düşünce mekanizmasının kendini kanıtlamak için kurduğu bir döngü. Pozitif duygular da bizi özellikle de ÇÇ'nin dediği gibi, onu çok alıntılayacağım gibi gözüküyor. Özellikle hoşgörü, işte anlayış, kabulleniş gibi ne duygular. Özellikle bu duygular bizi büyük ihtimalle potansiyelimize yönlendirecek. Yani bu dünyadaki bir görevimiz var. Kendimizi gerçekleştirmek. Altın tuğlalı yol mu? O yoldan çıktığımız her anda aslında uzaklaşıyoruz yani gibi. Boğazımda garip bir ağrı var. Neyse, yarın görüşürüz. Bye. Günaydın. Aşırı aşırı tüy gibi hissediyorum. Gerçekten böyle kuş gibi, kuşun bir tüyü gibi. Sanırım ekrana bakmadan yattığım için, yani uzun zaman sonra ilk defa telefona bakmadan uyudum. O yüzden hem fiziksel olarak hem de böyle zihnim boşmuş gibi hissediyorum. Şimdi şunları yapacağım. Yatak toplama, oda toplama, bulaşık yıkama ve sonra WhatsApp'a bakabilirim. Üstüme bakar mısınız? Aşırı iyi. Hava aşırı güzel ve hani yaz geldi gibi hissediyorum. Yoga yapmaya karar verdim. Yoga'da ilişkiler serisi. Ona başlamak istiyordum. Şu anki yoga pratiğimden bahsedeyim. Bir ara işte toprak elementine başlamıştım ve yoga element serisinde toprak elementine 40 gün boyunca devam etmek gerekiyor. Ve bu benim hani ölmeden önce yapılacaklar listemde bir şeydi. Yani toprak elementini bitirmek. Ama bu sefer gerçekten çok hırslanmıştım böyle hani bitirecek, ne olursa olsun yapacaksın, bitireceksin. Sonra 19. gün ben işte kayağa gittim ve bileğimi sakatladım. Sonra gece tam yatağa yattım. Uyumadan önce bildiğin o alışkanlık haline gelmiş ve böyle bende şey oldu. Yogayı unuttum deyip kalktım.
Nerede yapacağım? İşte yoga matım yok. Yerde yapacaktım falan. Sonra dedim tam yatağın üstünde yapacağım. Hani bugün bunu yapmam lazım. Tam hani yatağın üstünde yapacağım. Bir anda fark <laughs> ettim ki benim bileğim sakat. İlk defa bu kadar ilerlemiştim ve bitirebileceğim gücü hissediyordum. Ve hani sırf hani benim kontrolüm dışında olan bir şeyden dolayı yapamadım. Orada hani onu bırakmam gerekti. Hani Sude, bazı şeyler kontrolünde olmaz ve tekrar başlama gücünü bulmak belki daha zor ama bu sefer bitirdiğinde gerçekten daha sağlıklı olacak yani. Bayağıdır da düzenli bir yoga pratiğim yok. Videoyu izleyelim.
Merhaba, ben Çetin Çetintaş.
Ben Ceyda Fatma Saltadal.
İlişkilerim serisine hoş geldin. 3 dersten oluşan 99 gün sürecek bu seride ilişkilerimizi anlamak.
Ay çok tatlılar. Daha büyük bir şok geldi. Şimdi tam dedim ki toprak elementi 40 gün zor. 99 günlük seriye başlayacağım sanırım. Öyle gözüküyor yani. Yogamı yapacağım. Yarım saatmiş. Ve sanırım su elementi üzerine bir yoga serisi. Çünkü ilişkiler hani su elementinin. Ve su elementi benim en güçlü çalışan elementim olduğu için nasıl olacak merak ediyorum.
Sola doğru sağ elinle uzan. Nefesi verirken bırak kolunu. Ver. Kolunu serbest bırakabiliyor musun? Dikkat et. Al. Hazırsan yavaşça ellerini matın önüne koy. Bırakabileceğimizi, dönüşebileceğimizi, eskinin yüklerini üzerimizde taşımak zorunda olmadığımızı, her an dönüşebilecek güce ve alana sahip olduğumuzu hatırlıyoruz.
Herhangi bir ip, kurdele alıp
İp nereden bulacağım? Yoga keyfisi. Bağlarım biraz <laughs> kuvvetli. Benim sanırım.
diğer ele bir boy olacak şekilde bundan 3 boy herhangi bir ellerini, biraz cilt sınırlarını hisset.
Bunu 3 tane yapamam.
Ve yeniden sınırlarına bak. Hatta arkana dön, yavaşça arkana bak. Bütün objeler.
Bugün ilk gündü. Ne hissediyorum? Geri dönüşlerinden bahsedeyim. Fiziksel olarak zorlandım açıkçası. Çünkü hani 2 gün önce zor bir pratik yapmıştım. Yani bayağı uzun sürdü ve kaslarım yoruldu. O yüzden fiziksel olarak bacaklar, kollarım gereksiz. Kollar zaten bırakmakla <laughs> alakalı. Bu yüzden de olabilir. Ama kollarım zaten ağrıdığı için üstüne hani şöyle durmak bile, hani üstüne bir ağırlık olmasa bile çok yordu kollarımı. Ama zihinsel olarak böyle çok böyle bir hani duygu boşalması gibi bir şey yaşamadım. Bu videonun konusu bırakmak ve hani bu yoga serisi de bırakmak hani daha denk gelemezdi herhalde. Bu nasıl bir rastlantıysa. Enerji işte, enerji.
Diğer bir bırakacağım alışkanlık yemek yerken bir şeyler izlememek. Çünkü 10 saat bir yeme faslı oluyor. Biraz bu videonun şeyinden bahsedeceğim. Bu videoda neler olacak? Bırakmak üzerine yaptığım hani konuşmalar, deneyimlerim belki. Daha çok benim hani içsel serüvenim gibi olacağı için daha çok odamda ki günlük rutinlerim ya da işte düşüncelerimi paylaşacağım. Şimdi benim video editleme faslım aşırı uzun sürüyor ve hiperfiksasyon geliştiriyorum. Yani kendi kendine teşhis koymuş bir ADHD'li olarak video bitene kadar ve benim istediğim kalitede ve mükemmellikte ve her şey eksiksiz olana kadar çok uğraşıyorum ve hayattan kopuyorum. Ama şimdi sosyal medyada harcadığım vakti düşününce hani hangisi daha yararlı? Tabii ki de gerçekten hobim olarak sevdiğim bir şey ve bir ürün çıkartıyorum, bir şey yaratıyorum sonuç olarak. O yüzden oturup 3 gün boyunca editlemek yerine arada hani sosyal medya dozu gibi onu harcamak çok daha mantıklı geldi. Bırakma serüvenime devam ediyoruz. Yeni bir projeye başlamak için tabii ki de bilgisayarımda saklama alanı gerekiyordu ve hani kaç gigabyte, 400 küsür gigabyte şey dolu. Yani <laughs> her şeyi dolduruyorum. O yüzden yer açmam gerekiyordu. Tabii ki de bu da bırakmakla alakalı. Evet. Tada! O yüzden bayağı bir şey sildim. Şimdi geri dönüşüm kutusundalar. Evet, 3 saattir video editlediğim için saçım başım bu halde. Yani video editlemenin yine böyle hiperfiksasyon kısmına geldiğimi hissettim. Çünkü hani bırakamıyorum. Yani ona devam etmem lazım. Orada bir bağımlılık başladığını hissettim. Dışarı çıkmam lazım. O yüzden öyle yapacağız. Önce yemek yiyip biraz belki kitaba devam ederim. Çünkü çok heyecanlı bir kısmı geldi diye gördüm. Öyle söylediler. Onu yapacağız. Sabahtan beri şarkı dinlemedim. Ne şarkı ne video, hiçbir şey açmadım. Bu da önemli bir adım. Evet, şimdi son kısımda aslında doğru yaptığımı bir şeyleri fark ettim. Şundan bahsediyor. Her ne yapıyorsanız yapın, yaptığınız şeyin altında yatan duygunun ne olduğunu bulmak için ne için sorusuna sormak en kolayıdır. Ben bunu çok fazla yapıyorum. Bir duygu hissettiğimde neden bunu hissettim? İşte şu olay oldu. Peki bu olay hakkında ne düşünüyorum? Aslında hani ne düşünüyorumu düşünüyorum. Düşüncemin temeline iniyorum. Sanırım bu konuda tam doğru olan şey düşünme değil de daha çok ihtiyacım olan şey. Aynen, ihtiyacım olan şeye bakmam lazım. Atıyorum bir olay oldu. Utandım diyelim. Birisiyle karşılaştım ve saçma sapan bir şey dedim ve utandım. Sonra neden utandım? Çünkü işte şöyle düşündüm. Neden böyle düşündüm? İşte çünkü kendimi şöyle olduğunu düşünüyorum. Bu noktada sanırım bu sarmal biraz daha ihtiyacım olan şey değil de evet hani korkumu fark etmemi sağlıyor ama bu korkunun gerçek olduğunu gösteriyor gibi. Burada şundan bahsediyor mesela. Örnek veriyor. Birisi kendine bir araba almak istiyor.
Neden bu arabayı istiyorum? Statü tanınmak, saygı görmek ve sağlam bir vatandaş görüntüsü vermek için. Tekrar bu ne için sorusunu soruyor. Neden statü istiyorum? Saygı görmek ve başkalarından onay almak için ve o saygıyı devam ettirmek. Ne için saygı ve onay istiyorum? Güvende olmak için. Neden güvende olmayı hissetmek istiyorum? Mutlu olmak için. Tekrar sorduğunda bu soruyu altta yaşanan aslında güvensizlik, mutsuzluk ve tatminsizlik olduğunu ortaya koyuyor. Burada da diyor ki korkuyu yenmek ve mutlu olmak dışında başka bir amaç yoktur. Duygular sağ kalımımıza, yani hayatta kalmaya hizmet edeceğine inandığımız şeylerle ilgilidir. Gerçekten sağ kalmamızı sağlayacak olanlarla değil. Şimdi en sevdiğim spiritüel kısma geldik büyük ihtimalle. Uuu, evet. <laughs> Biliyordum. Biliyordum. Duygu ölçeği. Temel ölçeği en yüksek enerjiden aşağı doğru sıralayalım. Burada büyük ihtimalle frekanstan bahsediyor. Huzur 600. Bu düzey mükemmellik, mutluluk, çabasızlık ve bir ve bütün olma olarak deneyimlenir. İnsani boyutta nadiren görünür. Neşe 540. Neşe de çok yüksekmiş. Bunu bilmiyordum. Kabul 350'ymiş. Cesaret 200. Yapabilirim der. Kararlıdır. Hayata karşı heyecan duyan, üretkendir. Öfke 150. Bu enerji korkunun kaynağının üstesinden kuvvet, tehdit ya da saldırıyla gelmeye çalışır. Korku 100. Bu enerji her yerde tehlike görür. Kaçınmacı, savunmacı, güvenlik takıntısı olan, başkalarını sahiplenici, kıskanç, huzursuz, kaygılı ve tetiktedir. Kayıtsızlık 50. Umutsuzluk, ölü taklidi yapmak, başkalarını ağlama duvarı olarak kullanmak, hareketsizlik ve yapamam ve kimin umurumda ki? Yoksulluk yaygındır. Suçluluk 30. Bu enerji alanında kişi cezalandırılmak ve cezalandırmak ister. En düşüğüne hazır mısınız? Tahmin edin. Sizce hangi duygu en düşük frekansta? Benim podcast bölümlerimden ilkinin temelini alıyor. Ve çok yaygın, başa çıkmaya çalıştığım bir duygu. Tabii ki de sevgili utanç. Burada da yıkıcıdır ve hem kendine hem de başkalarına zulmetmeye iter diyor. Utanç çünkü ilk podcast bölümünde bahsettiğim gibi kendi varlığının yanlış olduğunu temel alıyor ve hani tüm varoluş şeyine karşı çıkan bir cümle bu. Hani ben utandığın her şeyden sen diyorsun ki ben var olmayı hak etmiyorum gibi bir şey oluyor aslında. O yüzden de en düşük, ay içim şey oldu. Ölçeğin alt kısmının genel olarak daha düşük frekans titreşimlerine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Daha düşük enerji, daha az güç, daha zor yaşam koşulları, daha sıkıntılı ilişkiler, bereketsizlik, daha az sevgi, daha kötü bedensel ve ruhsal sağlık. Olumsuz duyguları bıraktıkça ölçekte önce cesaret düzeyine, sonra onun yukarısına çıkabiliriz. Böyle olan insanları çekeriz. Yüksek insanları. Oh my god. Evet. Bildiğim şeylere tekrar şaşırıyorum. <laughs> Yani sadece 2 sayfa okudum ve habire anlatmam gerekiyor gibi hissediyorum. Çünkü her noktası çok önemli ve her noktası yani çok şaşırtıcı. Şu kısım mesela önemli burada süreçte bırakma konusunda ilerlemek için. Çoğu zaman bırakırız ve bırakmadığımızı zannederiz. Kendimizdeki değişimi bize hatırlatan genelde arkadaşlarımız olur. Bu fenomenin bir nedeni bir şeye tamamen teslim olduğumuzda onun bilincimizden çıkmasıdır. Artık onu düşünmediğimiz için kaybolduğunu fark etmeyiz. Bu fenomen bilinci yükselmekte olan insanlarda sık görülür. Hep o anda önümüzde uzanan yola baktığımız için arkamızda ne kadar çok yol bıraktığımızı genelde görmeyiz. Oysa ne uzun bir yol kat etmişizdir. Genellikle değişimi ilk fark edenler ailemiz ve arkadaşlarımızdır. Bu noktada da şeyden bahsediyor. Aslında not etmek, yani gelişim sürecini not etmek işe yaramıyor şeklinde ortaya çıkan direncin aşılmasını sağlar. Yani bazen diyor ki hani bunu gerçekten hatırlatmamız lazım kendimize. Çünkü bilmiyorum ben gerçekten <laughs> değişiyor muyum? İllüzyon mu şu an, hani şu an emin değilim. O yüzden ben de aslında şu an yaptığım şeyle de bu hani günlük şeklinde not etmiş olurum. Hem de kendime hatırlatmış olacağım. O yüzden bu noktada çok önemli olduğunu düşünüyorum bunun. Çünkü beyin yine yok ilerlemiyorsun, bırak bu metodu diye seni kandırmaya çalışıyor aslında. Yani tutun, tutun diye seni zorluyor aslında hayatta kalmak için. Şu cümleyi okuduğumda bir şey tamamen teslim olduğumuzda o bilincimizden çıkar. Yani aslında ona karşı bir duygu kalmamış oluyor. Ve şunu fark ettim. Yani aklıma ilk gelen olay şu oldu. Benim ergenlik sürecim, kendime karşı negatif bir bakış açısı taşıdığım dönem çok zorluydu. Yani gerçekten kendime nefret ediyordum. Ve onu bir şekilde aştığımda aslında hani değiştiğimi bu kadar net göremiyorum. Ve işin komik tarafı benim ergenliğimle kardeşimin ergenliği çok benziyor. Ve onun yaşadığı hisleri falan çok iyi anlayabiliyorum. Yani ben de o yoldan geçtim, evet. Ama aynı zamanda onu şöyle bir sarsmak istiyorum. Kendine gel, şu an bu düşünceler gerçek değil. Hani gerçeklik algım aslında çok değişti benim bu süreçte ve o aslında bana bir şeymiş, aynaymış. Yani bak Sude sen değiştiğini <laughs> göstermek için çok manyak yani. Aslında bana bunu göstermek istiyor yani evren. İlginç kısım kardeşimi anlamam ama hissetmemem. Yani onun duygularını hissetmiyorum. Onun duyguları bana geçmiyor ve ben bunun kötü bir şey olduğunu düşünüyordum. Yani sonuçta yaşadığım acıları ve o düşünme mekanizmamı unuttum ve onunla empati yapamıyorum falan gibi düşünüyorum. Çünkü çok hani ben bir empath olarak hani hep duyguların iyi bir şey olduğunu falan düşünüyoruz yani. Herkesin duygularını hissetmek zorunda değilsin. Kendi duygularını kontrol etmekle yükümlüsün birinci olarak. İkinci olarak yani başkalarının acılarını hissetmek seni daha iyi bir insan yapmıyor. Hissetmemek de bencil bir insan yapmıyor. Onu sadece anlayabilirsin ve şefkat gösterebilirsin. Asıl olay bu olmalı bence ve ben hani o kardeşimi anladığım noktada evet bir şeyler hatırlıyorum ama tam hatırlamıyorum. Yani tam onun yaşadığı şeyleri de tekrar yaşamıyorum. Bu da demek oluyor ki aslında ben bunu atlattım. Çünkü şu an çok daha farklı, daha berrak bir bakış açısıyla bakabiliyorum ve hani onun evet dalgalarını ve fırtınasını görüyorum ama artık ben o değilim ve bu çok özgürleştirici bir şey ve bu bana bunu bence Anlatıyor. Sonunda göreceksiniz ki düşünceler direnç yaratır. Hepsi zihnimizin gerçekte olan biteni deneyimlememiz için yarattığı imgelerdir. Bırakma pratiğini bir süre uyguladığımızda ve gerçekte olan biteni görmeye başladığımızda düşüncelerinize gülerken bulacaksınız kendinizi. Düşünceler sahtedir, gerçeği eğip büken uydurmalardır. Bir de bırakmaya direnç gösterme kısmında videonun en başında şeyden bahsetmiştim. Acaba şu an duygularımı analiz etmek de bir kaçış. Yani şu an bırakmak bu değil mi? Şu an analiz etmek, üzerine düşünmek beni yine meşgul eden, bırakmaktan kaçmamı sağlayan bir şey mi demiştim. Ama burada diyor ki direncinizin arkasındaki korkuya bakın. Bu süreçle ilgili sizi korkutan şey ne? Bu korkuyu bırakmaya hazır mısınız? İçinizde yükselen tüm korkuları teker teker bıraktığınızda direnciniz de çözülecektir. Yani o yüzden aslında korkuyu fark etmek lazım. Yani düşünmemek, boş ver bu bana ait değilin ötesinde o düşmanınızla size karşı direnç gösteren, yani direnç göstermenize neden olan o korkuyu canlandırıp onu tanımak gerektiğinden bahsediyor. O yüzden sanırım doğru yoldayım. Evet, şimdi meditasyonumuzu yapalım.
Ben Çetin Çetintaş. Kendimizi gözlemlemek, kendimizi fark etmek, ilişkinin içerisinde kendimizi anlamak üzerine çalışacağız. Bu meditasyon çalışmasında önce gözümüzün önünde bir kişi belirleyerek onun üzerine çalışmaya başlayacağız. Bu sorularla kalarak
I'm ready. Nefes alamıyorum. Evet, tamam. <laughs> Bir an panik atak geçireceğim sandım.
sakin ve rahat nefesler al.
Bacağımı hissetmiyorum. Aşırı karıncalandı. Yani meditasyon deneyimimi paylaşmak istiyor muyum, istemiyor muyum emin değilim. Güzeldi. Az önce bir olaya farklı bir tepki verdim. Beni kötü hissettiren bir duygu yaşadım. O duygu da böyle utançtı. Utanç gibi değil de suçluluk. Ha, suçluluktu. Şey oldum. O duyguda biraz daha kaldım. Ve sonra suçluluğun altında öfkenin yattığını fark ettim. Öfke de duymaktan çok rahatsız olduğum bir lafın bana söylenmesi ve hani artık tanımlanmaktan sıkıldığım bir şey söylendiği için böyle şey oldum. Hani bunun ben kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum ve artık o kadar fazla söyledik. Hani bunun benim karakterimde, benim yapımda bir yanlışlık olduğunu sanki o kişi bana ispatlamaya çalışıyor gibi. Yani artık yeter hani ve ben hani şeyden nefret ediyorum gerçekten. Hani sen böylesin ve hani yeter artık. Hani sıktı falan. Bu tepkiyi gördüğüm için aslında orada suçluluk hissetmiştim ama altında bastırdığım duygu öfkeydi ve öfke de zaten benliğini ortaya koyma çabasıdır ve benim orada aslında olay O kişinin bende bir sorun olduğunu ifade etmesiydi. Yani suçluluk aslında bu aralar habire öfkelenmemin nedeni bu. Çok fazla bastırmam öfke duygusunu. Sonra bunu fark ettim ve o an hani dedim ki benim zaten böyle olduğumu biliyorsun. Hani normalde vermeyeceğim tepki. O an hani o duyguyu bastırıp görmezden gelirdim. Sonra dedim ki ben böyleyim ve benim niyetim buydu. Ve bu özelliğimi aslında orada kabullenmiş oldum. Bu noktada kendime gurur duyuyorum çünkü şu an iyi hissediyorum.
Taste, taste. Taste, taste. Şimdi böyle yoğun duygular hissettim. Yani biraz şok etkisiyle yoğun duygular hissettim. Bu duyguyu görmen lazım onunla savaşabilmek için. Onu görmezden gelmek yani işe yaramayacak çünkü sana saldırıyor içten içe. Ben eğer o duyguyu şimdi görmezden gelip her zaman yaptığım gibi bastırmaya çalışsaydım, ondan kaçsaydım büyük ihtimalle bu duyguyu her an, her hangi bir zaman diliminde tekrar yaşayacaktım. Ama şu an hani belki tekrar yaşayabilirim ama sıkıntı yok. En azından şu anki onun gücünü azalttım. Zihnimin gerçekliği kurmasına izin vermedim. Ben korunuyorum. Kendimi her an tahmin etmediğim bir durumda koruyabilirim. Biraz daha kalacağım şimdi bu duyguyla. Bayağı iyi geldi ya. <laughs> O kadar da zor değilmiş. <laughs> Sanırım şu an biraz öğreniyorum.
Up. There's safety issues and many things going on in the world. So.